O zaman hemen altıncı sınıf okul çantamı hazırlamaya gidelim. Öncelikle yanınızda küçük bile olsa bir çanta bulunsun. Benim okul çantam bu çanta değil ama bu çanta e, hani küçük olunca bunu almak zorunda kaldım. Benim okul çantamın fazla gözü var. Onu da okul başladıkça kullanacağım diğer çantamı. Bu çantamı sadece ilk gün için kullanacağım. Okulun ilk günü. Öncelikle yanınızda hijyenik olarak ıs-, e, mendil, bir tane kuru mendil, bir tane ıslak mendil ve bir tane de kolonya bulunsun. Bu şekilde. Çantamın ön gözüne bunları koyuyorum. Bu şekilde tamamlar. Minik bir el kremi koyuyorum. İki tane minik post-itim var. Bunları koyuyorum. Not defteri alacaktım ama bu post-itler daha iyi olur diye düşündüm. Hemen hocalar önemli yerleri söylediğinde bunlara not alabilirim. Ön göze koyacağım şeyler bitti. Şimdi arka göze geleceğiz. Bir, bir tane çizgili, bir tane de kareli defter alıyorum. Şimdi sıra geldi kalemlik hazırlamaya. Öncelikle şu şekilde kalemlerimi göstereyim. Böyle fosforlu kalemler aldım. Üç tane yeşil, mor, pastel, e, pembe ve şöyle bir tane ince uçlu renkli kalem aldım. Bu başlıklar için çok güzel oluyor. Sonra iki tane de uçlu kalem aldım. Birini ben zaten şu moru günlük hayatta da kullanıyorum. Bunu da yedek olarak aldım. Bir tane sıfır beş uç, bir tane de sıfır yedi uç ve <laughs> olmazsa olmaz silgi. Şimdi kalem kutuma koyalım bunları. Öncelikle bu kullandığım uçlu kalemi koyuyorum. Sonra yedek kalemimi koyuyorum. E, bu kalemi koyuyorum renkli. E, iki tane uç, biri sıfır yedi, biri sıfır beş. Sonra bu silgimi de koyuyorum Faber-Castell'in. İkinci göze de bu fosforlu kalemlerimi koyacağım. Şöyle çevireyim sizlere doğru. Bu üç tane aldım. Üç tane bence yeter. Zaten ilk, okulun ilk günü çok yazı yazmayız diye düşünüyorum. Zaten daha kre-, kitaplar da verilmedi. Okulun ilk günü kitapları verirler diye düşünüyorum. Kapatıyorum. Kalemliğim de bu şekilde. Bu şekilde kalemliğim. Bence içindekiler gayet iyi yani. Yeterli bence. Zaten çok fazla gerek yok bence. Kalemliğimi de koyayım yine.
Evet, okul çantam hazır. Umarım sizlerin de okul çantası hazırdır. Yorumlara yazabilirsiniz okul çantanızın içlerine neler koyduğunuzu. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.